Başla. Evet, alkışlayalım arkadaşlar. Başla. Bir daha dene. Güzel. Oo, alkışlayalım, alkışlayalım. Çok
Çok güzel, harika. Abi bunu kazandı. Bu senin hakkın. Tamam, hayırlı olsun. Hadi.
Böyle içinde çevir elini. Biraz daha şöyle tutalım, birlikte çevirelim. Birlikte çevirelim.
Bir.
Çok güzel. Alkışlayalım arkadaşımızı. Alkışlayalım.
Evet.
Harikasın. Tamam, sen de bir tane kazandın. Hadi bir daha yapalım. Bir daha bırakmayalım. İki, üç. Hadi hep birlikte.